Ülkemizde helal gıdanın yaşamla başladığına biz inanıyoruz. Helal gıda insanların yaşamasıyla, ana rahmine düşmesiyle başlıyor. Bu konuda ülkemizde üretilen, ithal edilen ürünlerin muhakkak kontrol altına alınması gerektiğini, bunların katkı maddelerinin denetlenmesini, varsa ülkemizde helal sertifikası konusunda desteklenmesini, bu konudaki çalışmaların devam etmesi gerektiğine inanıyoruz. Biz tabii helal dediğimiz zaman sadece gıda aklımıza gelmemesi lazım. Bu konuda ihtiyaç maddeleri, temizlik maddeleri, kozmetik ürünler, ilaç katkı maddeleri, ilaçlar, kozmetik ürünler dediğimiz gibi hepsi bu kapsamda düşünülebilir. Bu parantez içinde anlaşılması gerekir. Bu konuda desteklenen bütün firmaların, STK'ların, insanla ilişkide bulunan bütün kuruluşların bu konuda desteklenmesi gerektiğine inanıyoruz. Bununla ilgili temiz üretimin ilk önce başlangıç olması gerekmektedir. Temiz üretim, her temiz üretilen helal olmuyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Sağlıklı beslenilmesi lazım fakat her sağlıklı denen ürün bizim için helal olmayabiliyor. Her gıda besleyici değeri olabilir fakat helal olmayan ürünler bizim için, Müslümanlar için hiçbir zaman için besleyici değeri olsa dahi istimal edilmemesi, kullanılmaması gereken ürünler kapsamında düşünülmesi lazım. Neden? Çünkü her ürün helal olmaz. Bu bizim genel kaidemiz olması lazım. Kişilerin kozmetik, ilaç ve temizlik ürünleri başta olmak üzere hayatın içerisinde kullanabildikleri bütün ürünler Müslümanlar için dikkat edilmesi gereken ürünler kapsamında incelenmelidir. Bu konuda bilinçli insan, bilinçli toplum oluşturulabilmesi için çalışmalar ve projeler üretilmesi gerekir. Bunun da gereğini STK'lar ve devletin üstlenmesi gerektiğine inanıyoruz. Çünkü madem Müslüman bir toplumuz ve inançlarımız var ve zamanı geldiği zaman da işte %90'ı, %99'u Müslüman denen bir ülkede yaşıyoruz. Devletin de bu konuda katkılarının bulunması gerekiyor. Çünkü bunu belki 20 sene önce Yahudi firmaları koşer adı altında helal sertifikalama adına bir fabrikanın üretimini tamamen durdurup kendi inançları doğrultusunda üretim yapıp bunları markalayarak, koşer markalayarak kendi inançlarına uygun şekilde üretebilmektedirler. Bizde bu gecikmiş bir uygulama. Yeni yeni helal sertifikalama firmaları devreye girmekte. Fakat bunların da gerçekten inanç sistemine uygun ticari bir menfaat gözetmeden yapılması gerektiğine inanıyoruz. Bunun için de özel ve tüzel kurumlar, kuruluşlara, hükümetimize, parlamento organlarına ve bu hususta proje üreten STK'lara veya çalışmalar yapan firmalara, ilaç firmalarına, gıda firmalarına büyük görevler düşmektedir. Gıda maddeleri, temizlik, kozmetik ürünler ile ilaçlar gibi temel ihtiyaç maddeleri hakkında bireysel olarak bilinçlenmeliyiz ve bunu da toplumsal olarak tabana yaymak suretiyle bilinçlenmeli ve helal arayışı içerisinde olmalıyız. Bunun için değişik toplumsal duyarlılıkları geliştirip bu konuda değişik maddeler üzerinde ortak paydada birleşip, helal noktasında birleşip muhakkak denetimin sağlanması gerekmektedir. Gıda ve ihtiyaç maddeleriyle sağlıkta ve temizlikte kullanılan maddeler üzerinde çalışmalar, projeler muhakkak hükümete sunulmalı. Bu konuda değişik çalışmalar yapıldığına inanıyoruz.